Döndüğümüz için zincirimiz azalmış oluyor. Şimdi köşeye için on adet. Evet, şimdi ise iz sürümünü yapmam lazım ki çantanın duvarlarına çıkabilelim. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizinle kapaklı bir kol çantası yapacağız. Ee, bu çantamız ise oval tabanlı bir çanta olacak. Ee, ben yine normal bir çanta boyutunda değil, biraz daha küçük bir boyutta yapacağım. Size daha çabuk gösterebilmek için. Onun haricinde e, normal boyuttaki çantanın ölçülerini ise e, videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp istediğiniz, dilediğiniz boyutta bir çanta yapabilirsiniz. Evet, normalde ben e, bu çantayı yaparken oval, oval bir taban demiştim. Oval tabanda normal zincir çekerek başlıyoruz. Normalde on üç veya on beş zincir e, çekerek başlıyorum. Ve ki ideal boyum ise on üç zincirle başlamam oluyor. Çünkü üç sırada etrafına döndüğümüz için bir artan bir sayı meydana geliyor ve bizim için yeterli bir boyutta bir çanta oluyor. Ama dilerseniz daha büyük çanta istiyorum derseniz şayet on beş zincirde çekebilirsiniz. Evet, bugün ise ben on bir zincirli bir çanta yapacağım. Aslında e, normal çanta boyutundan çok da farklı bir boyut olmayacak. bir, İlkini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on bir tane zincirimi çektim. Şimdi hemen geri dönüyorum. Geri döndüğümde ne yapacağım? Hemen ilk e, zincirimi, ipimin geldiği zincir değil, ondan bir sonraki hemen zincirime batarak hepsine sık iğne yapıyorum köşeye kadar. Köşeye on adet e, pardon üç adet zincir batıyorum. bir, döndüğümüz için iki ve üçüncüsüne battım. Şuradaki ipimi çekiyorum biraz sıkılaştırmak için. üç adet zincirimi çektim. Sonra hemen bir sonraki ilmeğin kanadından şu kanatlara, şu kanatlara zincirlerimi batacağım. Tekrardan yine köşeye kadar hepsine batıyorum. Şu ipimi, küçük ipimi yine içine alabiliriz. O yüzden de tığımın üzerine getiriyorum. bir, iki, şu kanatlara batıyoruz. üç.
Evet, şimdi yine köşeye geldim. Evet, bakın oval olduğu şimdiden belli oluyor. Tekrar köşeye geldim. Köşede burada bir tane zaten batılmış bir zincirim var. Normalde burada üç tane batmıştık. Burada bir tane olduğu için buraya sadece iki tane zincir batacağım. bir, iki. Evet. Battıktan sonra hemen bir sonraki ilmeğimin şu iki kanadını birlikte alıp ipimi alıp bağlama, bağlamamı yapıyorum. Şu an burada da bir bağlama noktası yapacağız. Şimdi bağladıktan sonra ise bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya şu an iki tane batıyorum. Bir, iki. Neden iki tane battığımı şuraya geldiğimizde anlayacağız. Çünkü bu üçlü köşelerde ikili ikili artacağız. iki, iki, iki diye batacağız. Yine buradaki e, iki, iki tane çektiğimiz zincire de iki, iki diye batıp bağlayacağız. O yüzden aslında bağladıktan sonraki ilk zincirimizi, yani ilk sıramızı buradan başlamış oluyoruz. Evet, şimdi bu deliklere batıyoruz. Gayet kolay. Deliklere batarak yine köşeye kadar geliyorum. Evet, tekrar köşeye geldim. Köşede, şu köşede hepsini ikişer tane batıp dönüyoruz. Evet, bakın büzüşmeden gayet güzel bir dönüş oldu. Şimdi hepsine tekrardan tek batıyorum. Şu boşluklara batıyoruz. Evet, tekrar köşeme geldim. Burada yine bunlara ikişer tane batıyorum. iki, iki. Dönüşleri yapacağımız için ikişer tane batıyoruz.
Gördüğünüz gibi çok da sık örmüyorum. Gelişini örüyorum. Evet, şimdi ikişer tane battık. Şimdi önümüzdeki şu zincire bakın, şurasına değil, buraya atlıyorum. Şu küçük de değil. Bak burası değil. Şu küçük de değil. Bu küçük çektiğimiz zincir onun yanındakine. Onun yanındakini alıyorum ve bağlama noktasını yapıyorum. Bakın gayet güzel oldu. Gördünüz mü? Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. Yine hemen e, bağladığımız yerin noktasına hemen buraya iki tane batıyorum. Sonra yine tek devam ediyoruz. Şimdi köşeye kadar hepsine tek batacağım. Köşe dediğim ikişer tane battığımız noktalar. iki, iki, iki burada battığımız noktalar var. İkili battığımız noktanın ilkine iki tane bakıyorum. iki tek, iki tek, iki tek diye gidecek. Yani üç tane arttırdığım nokta olacak. İlkine çift batıyorum. Sonra tek batıyoruz. Sonra yine çift. Sonra tek. Evet, yine geldik ikili battığımız noktalara. Ne yapıyorduk? İlkini iki tane batıyorduk. Şuraya iki tane batacağım. Onun yanına tek. Onun yanına yine çift. Yine tek. Evet. Şimdi bağlarken ne yapıyorduk? Şöyle göstereyim. Şu noktaya atlıyorduk. Şurada zincirini çektiğimiz zincirde şu kanada bağlıyoruz. Bağladık ve bağladık. Bağladıktan sonra tabanımı bitiriyorum. üç sıralı bir taban. Bu on üç zincir çekseniz de on beş zincir çekseniz de üç sıralı bir taban yapacağız. Çok geniş bir taban olmayacak. Zaten ördüğümüzde anlayacaksınız ki gayet geniş ve yeterli bir taban olacak bizim için. Evet, şimdi ise iz sürümünü yapmam lazım ki çantanın duvarlarına çıkabilelim. O yüzden tabanımızı ters çeviriyoruz. Ve ipimizin geldiği yerden İlmeğimi geçiriyorum ve iz sürümüne başlıyorum. İz sürümü neydi? Şuradaki büyük deliklere bat- batmak. Şu deliklere batıyorum. İpimi alıyorum. Direkt ilmekten geçiriyorum. İlk defa iz sürümünü görenler için ayrıntılı göstermek istedim. Tekrar gösterelim. Deliğe batıyorum. İpimizi alıyoruz. Direkt ilmekten geçiriyoruz. Şimdi başladığımız noktaya kadar, şu noktaya kadar iz sürümünü yapacağım. Evet, başladığımız noktaya tekrar geri geliyoruz. Son iki ilmeğim kaldı. Bir tanesine yine tekrar alıp batıyorum. Ve ilk e, iz sürümüne başladığımız yer normal bir çizgi olarak kaldı. O çizgiye de alıp iz sürümünü yapıyorum. Evet, iz sürümlü oval tabanımı bitirdim. Şimdi duvarlarına geçeceğiz.